T üç Order galiba böyle okunuyor. Vallahi billahi. Prime'le abone olmuş. Çok teşekkür ediyorum. Ee, bu ne lan? Bana niye bunu attın?
Ladies and gentlemen.
Ha, bunu izleyecektim bir dakika. Kendine Müzisyen ve Erik Dalı ekibi animasyon parody.
Öncelikle selamlar, teşekkürler. Geldin iki dakika video izliyorsun da bu yüzde elli yedi nokta üç ne ya? Bu açmışsın hesabı şurada, bu ücretsiz ya, bu butona tıklayınca da bir şey olmuyor ki. İnternet bile gitmiyor butonda ya. sıfır sıfır bir megabayt gitsin, bir kilobayt gitsin ya. Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak, burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya bu. Bu ayıp bir şey bu, bunu kabul etmiyorum. Videoyu bak burada durdurdum, bunu bek bekliyorum şu an. Ama ol, video devam edecek, bekliyorum şu an. Teşekkür ederim.
<laughs> Mikrofona bak anasını ya.
Yeniden görüşmek üzere.
Argo seviyesi. Halı saha soyunma odası bence. dört dört dört.
Keçileri kurban ediyormuşuz bu burada.
Oy, çok güzel olmuş.
Dertlerin kalkmışsa şaha, bir sitem yolla Allah'a. Görecek günler var daha.
Kanka ben keçi yakmam kanka. Ben keçi yakmam kanka. Ben keçi yakmam kanka.
Bekle la, anahtar bende, geri zekalı. Heh. Al ke... Ulan! Kaç kaç kaç. Lan dur dur kaçma. Ulan şeyi kırdı, şeyi kırdı. Nereye gittiler?
Bir şey diyeceğim.
Dur dur.
Şu ana kadar çözümlediğim şeyi söyleyeyim mi grubun analisti olarak?
Sabahtan beri beş kişi izliyoruz. Oğlum bir dur bir dur. Ben biraz önce beş gördüm.
Analizimi yaptım ev hakkında. Ben ben analizimi yaptım ev hakkında.
Ee?
Ben beş gördüm biraz önce.
Keçi keçiler var evde.
Tamam.
Keçiler
Ben niye Ali olmuşum?
Keçileri alacağız, oraya götüreceğiz.
Keçilerin gözü kırmızı. Hayır. Keçilerin gözü kırmızı. Keçilerde büyük güç var kanka.
Ne bak, kendimiz mi sike üzüntüden şimdi burada?
Hamurun bayatı da delikanlının aklını alır aklını.
Sakin ol gel. Sakin ol gel benimle.
Amacımız rahatsızlık vermek değil.
Sakin ol gel benimle. Sakin ol.
Çok iyi lan.
Selam. Keçi alıp çık. Işık var karşıda, ışık var.
Işığı kapat, ışığı kapat, ışığı kapat, ışığı kapat, ışığı kapat, ışığı kapat, kapat, kapat.
Kapat, kapat, kapat.
Geliyor, geliyor. Geliyor.
Beyler sakin olun.
Bir dakika bir şey diyor.
Kapatsana, kapat.
Orada kırmızı.
Beyler sakin olun. Beyler sakin olun.
Orada kırmızı ışık var.
Kapat lan. Ananı sikeyim.
Beyler bir sakin, kapat şu amına koyduğumun ışığını.
Mouse'um kapat. Dur.
Kapat.
Ne diyor?
Açtım. Aa!
Kapat.
Lan açma lan.
Bir dakika.
Ağlıyor ağlıyor. Biri ağlıyor orada. Gitmem ben oraya.
Eray M N T.
Kanka oraya gitmemiz lazım Kemal. Oraya gitmemiz lazım.
O hayatta gitmem. Hayatta gitmem.
Kanka git.
Ne geldi?
Ya oğlum ben ses karışmış be. Arada beni cyber yapmışsınız.
Oğlum sen mal mısın ya?
Lan gelmedi geri zekalı.
Oğlum bir şey diyeceğim. Gerçek isimleri vermeyin. Bana Diyarbakır deyin.
Arkadaşlar olayı söyleyeyim.
Var kanka, keçilerde büyük güç var.
Olayı söyleyeyim bak, diğer oyunlardan deneyimle söylüyorum. Bir durun. Bak he, kimse birbirini satmasın, tamam mı lan?
Tamam tamam tamam.
Tamam mı?
<laughs> Benim bakışa bak ama.
Bak her
Bu gerçekten benim ya.
herkes bana bir şey olursa direkt beni kurtarın.
Ne diyeceğim? Hava atmak gibi olmasın da Starbucks'ta kız ismimi sordu bu arada. Şu kahvenin ismini yazarken. Yarram var.
<laughs>
Ben mi çok çirkinim yoksa kızlar mı hasta? Neden çok yalnızım bu kalabalıkta?
Neredeydi lan? Okuma
Kanka yukarıdaydı kanka. Hasiktir kilitledi bizi buraya.
Ar
Bir Ben dışarıda kaldım. Ben de. Şş, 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 ben de.
Kilitledi bizi buraya.
Beni de. Beni de al. Beni de.
<laughs>
He, buraya
Ya geri zekalı bu çocuk. Ben de korktum amına koyayım.
Ya ya ben senin kafanı sikeyim. Ben senin kafanı gerçekten ya.
Ya ben niye Eray alayım ya?
Sesime gel.
Geldim geldim. Neredesin? Ver ver biraz daha. Odandayım.
Odadayım odada.
<laughs> Odandayım.
Oda o, o, odada mısın?
Odandayım diyor. Kahvaltı odasını buldum.
Hayır hayır buradayım burada. Şş, kime diyor?
Ne? Nerede oğlum? Sesin yakın gel.
Sesime gel.
Ananı sikerim.
Lan sesin.
Lan!
Işık tut! Işık tut!
Bırak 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 bırak.
Işık tut! Işık tut! Işık tut, ışık tut! Kemal ışık tut, ananı sikerim, ışık tut adama. Orospu çocuğu kaçma, ışık tut amcık.
Senin anasını sikeyim. Bak her kimse birbirini satmasın, tamam mı lan?
Niyetimiz lastik vermek değil, çalıp çırpmak değil, döküp kırmak değil, define aramak değil, defineyi bulmak değil, büyü aramak değil, büyü bozmak değil.
<laughs>
Abi öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayin vardı. Böyle bir yuvarlak yapmışlar.
Oh.
Habire işiyorlar sıçıyorlar. Kendimi zor kurtardım.
Devam ediyor. Heh.
Dur dur dur.
Kanka U V ışınıyla bakın arada. U V ışınıyla bak.
Sessiz sessiz sessiz.
Ne oldu oğlum?
Yok yere bir hayale daldım.
Cyber. Cyber sen leblebi yiyorsun.
Kupa korkma. Ne?
Leblebi yiyorsun sen.
Ne leblebisi?
Hadi tek atıyoruz abi. Tek atıyoruz.
Ya çözdük, olayı çözdük ya. Bir de korkmaya da gerek yok öyle. Anlık jump scare oluyor oğlum.
Oy.
Anlık jump scare oluyor. Götüm sikildi burada. İki tane yedim.
Gel bakma bakma yüzüne bak.
Geliyor mu? Geliyor mu? Öleceğiz şu an biri.
Oğlum bakmayın bakmayın.
Öleceğiz şu an biri ölecek. Öleceğiz şu an biri ölecek. Şu an biri ölecek.
Ölmeyeceğiz baba, ölmeyeceğiz. Gel benimle.
Ölmeyecek.
Ölecek.
Gel benimle, ölmeyeceğiz, gel benimle. Allah Allah.
Geliyor geliyor.
Gidiyorsunuz kadınla uğraşıyorsunuz amına koyayım.
Geziyorum. Göt verenler.
Öyle benimle uğraşsınız, ben de size bağırırım öyle amına.
Kemal çok güzel bir oyun değil mi ya bu? Kafayı yiyeceğim. Ya siktir git. Siktir git. Cyber beni sıkıyor.
Bekleyin, kaldıracağım sizi, bekleyin. Kimler öldü? Üçünüz öldünüz mü? Ananı sikeyim ya. Üçünüz nasıl ölüyorsunuz oğlum? Ananı sikeyim, bilgisayarda klavye mlavye çıktı geri girdi. Senin belanı sikeyim ya.
Çok iyi.
Aleyküm selam.
Ulan ya arkadaşlar buyurun buyurun. Yemin ediyorum yapıyorlar. Gratis. <laughs> Kemal'in pipisi iki lira göndermiş. Eray Cheddar'ın girdiği her şey güzel olur. Keşke sana da cheddar. Ya baba durun ya bak başlamayın yine ya. Bu ne lan?
Atılımını.